Hepinize selamlar dostlar. Bugün çok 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 ilginç bir efsane olan Shadow Ancient gizeminden bahsedeceğim size. Tam olarak böyle telaffuz ediliyor, Shadow Ancient diye. Gerçekten öncelikle teşekkür ediyorum gerçekten abonelikleriniz için. 200 abone falan daha gelmiş olması gerekiyor bir önceki videodan beri. Ya da 100, tam emin değilim. Yani attığım zaman ne kadar olur bilmiyorum. Fakat şu an 2204 falan olması lazım. Biliyorsunuz 5000 abone limitimiz var. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum gerçekten. Biraz uzun bir hikaye, o yüzden anlatmaya başlayacağım birazdan. Fakat şunlardan bahsetmem gerekiyor. Şimdi bu hikaye Code-Man soy ağacında hikayeler kısmındaki 3. hikaye. Yani birincisi Iceman, ikincisi Hoodie, üçüncüsü de Shadow Ancient oluyor. Dördüncüyü, beşinciyi falan saymayacağım. <laughs> İsimlerini söylemeyeceğim. Çünkü sonra videosu gelecek. O zaman izleyince <laughs> anlarsınız. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. O yüzden anlatmama pek gerek yok. Şimdi ilk olarak Shadow Ancient isminin ne anlama geldiğini ben size bir anlatayım. Çünkü biliyorsunuz iyice derinlemesine incelememiz lazım bu efsaneleri. Şimdi Shadow belki de çoğunuzun bildiği gibi gölge anlamına gelmektedir. Ancient ise kadim veya antik şeklinde Türkçe'ye çevrilebilir. Yani gölge kadimi veya gölge antiği gibi seslenebilirsiniz bu varlığa. Şimdi hikayeye geçmeden önce size şöyle bir soru sormak istiyorum. Lütfen yorum yapın bu konuda. Gerçekten ilginç bir soru. Sizce sadece gölge kadimi adlı bir tane mi varlık var? Yoksa ateş kadimi veya buz kadimi gibi buna benzer farklı varlıklar da var mı? Yani buna neden gölge kadimi deniyor da sadece kadim denmiyor? Yani tamam, gölgeye benziyor, siyah vesaire ama yani bu hikayeyi ilk gördüğüm zaman aklıma bu geldi benim. Yani neden ateş kadimi veya buz kadimi de bir yerlerde olmasın bu hikayelerde? Yani çok ilginç gerçekten. Benim teorim bu. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Bu arada bu varlığın orijinal hikayesi Rusça olduğu için yapmam biraz zaman aldı. Normalde daha önceden koyacaktım bunun videosunu. Fakat Rusçaydı. Otomatik çeviriyle de İngilizceye çevirebilirdim. Fakat hikayeyi düzgün çevirebilmek için Rusça bilen bazı dostlarıma danışmak zorunda kaldım. Yani otomatik çeviri bildiğiniz üzere tam olarak çevirmiyor. Onların sayesinde İngilizceyi çevirebildik bu hikayeyi. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Onu söylemeden geçmeyeyim. Şimdi bu hikayenin garip tarafı, hikayedeki oyuncumuz daha önceden videosunu çektiğim Collar efsanesindeki oyuncuyla aynı. Yani Collar efsanesi kimdir videosu var ya benim. O hikayedeki oyuncuyla bu oyuncu aynı. Fakat bu sefer bu oyuncu kendi <laughs> belasını kendi arıyor. Bu yüzden başına bu olaylar geliyor. Yani arsız bir eleman gerçekten.
Neden anlayacaksınız birazdan belasını neden aradığını söylediğimi anlayacaksınız. Collar olayından, yani hikayeye geçiyorum bu arada. Collar olayından sonra Minecraft'a geri dönmeye karar veren oyuncumuz Minecraft'ı tamamen Collar olayındakiyle aynı duruma getirir. Yani yüklediği modu tekrar yükler ve Minecraft dünyasının ayarlarını Collar olayındaki dünya ile tamamen aynı yapar. Her şeyi aynı yapıyor yani öncekiyle. Fakat bu sefer farklı yaptığı bir şey vardır. O da oyuna çok daha eski bir versiyon olan 1.7.10 versiyonunda başlamaktır. Niye bunu yapıyor bilmiyorum, denemek istiyor herhalde. Oyuncunun amacı bir nevi gizem avcılığı yapıp Collar'ı dünyasına çağırmak. Neden belasını arıyor dediğimi anlamışsınızdır buradan. Oyuncunun teorisine göre belli blok ve materyalleri bir araya getirdiğinde Collar'ı çağırabileceği bir nevi bir totem yapabilecekti. Uzun uğraşlar sonucu bu materyalleri bir araya getirmeyi başarır. Pek çok başarısız denemeden sonra en iyi denemesini yapar ve Collar'ı çağırabileceğine inandığı bir totemi yapar. En sonunda başarıyor bu totemi yapmayı. Yani başarıyor mu başaramıyor mu belli değil. Çünkü kendi kafasına göre bir çeşit bir totem yapıyor bir nevi yani. Hani daha önceden Collar hikayesinde karşılaştığı objeleri bilmem neleri birleştirerek bu totemi yapıyor. Oyuncu bu noktadan sonra işlerin nasıl gelişeceğini görmek için normal bir şekilde Minecraft oynamaya başlar. Yani ağaç kesiyor, ev yapıyor vesaire, aynı şeyler yani. Belli bir süre geçtikten sonra oyuncumuz daha önce kazdığı madeninden evine dönmeye başlamışken oldukça garip bir şey olur. Oyuncunun Minecraft dünyasında birdenbire bir yıldırım düşmüştür. Niye garip diyeceksiniz? Şöyle. İşin garip tarafı o sırada hava tamamen aydınlıktır. Oyuncu da zaten böyle bir işaret arıyor bu arada gizem avcılığı yaptığı için. Oyuncu meraklanıp etrafı kontrol etmeye başlar ve bir süre sonra çok ürkütücü bir durumla karşılaşır. Yaptığı totemin şekli tamamen değişmiştir. Normalde yaptığı totem çok da ürkütücü olmayan açık renklerdeki bloklardan ve bir adet meşaleden oluşmaktaydı. Büyük ihtimalle ekrana koyarım, forumda resimleri vardı. Fakat değişmiş olan totem bundan farklı olarak çok daha karanlık bloklarla değişmişti. Aynı zamanda totemin üzerinde duran meşale kızıltaş meşalesi ile değişmiştir. Yani oyuncu belasını <laughs> buldu bu noktadan sonra gibi düşünün. O an oyuncu birinin veya bir şeyin dünyasına geldiğini anlamıştır. Olacakları merak eden oyuncu Nether'da zaman geçirirken, bu arada Nether'a gidiyor bu noktadan sonra çünkü gizem avcılığı yaptığı için bu noktada hani başına bir şeyler gelebileceğini biliyor ve oynamaya devam ediyor. Bilerek oynamaya devam ediyor ve oyundan çıkmıyor. Niye oyundan çıkmıyor diye soranlarınız için sebebi bu. Hani Collar olayı ve diğer gizemler hakkında bir şeyler öğrenmeye çalışıyor genel olarak.
Nether'a gidiyor bu arkadaş. Nether'da zaman geçirirken daha önce hiç karşılaşmadığı bir varlık, bir mob ile karşılaşır. Bu varlık elbette tahmin edebileceğiniz gibi Shadow Ancient'tır. Görüntüsünü zaten ekrana koyacağım. Video boyunca göreceksiniz. Gerçekten yani çok farklı bir korkusu var bu karakterin. Uzun, garip, deforme olmuş bir vücudu var, ağzı var her yerde falan. Çok ilginç yani. Fakat oyuncumuz bu varlığın Shadow Ancient olduğunun daha farkında değil. Yani çünkü yeni gördü ve hani bir tane mod kullanıyor bu oyuncu. O moddan bir tane varlıktır veya ne bileyim bir şey bozulmuştur gibi falan düşünüyor. Garip mob bir süre oyuncuya gözüktükten sonra birdenbire kaybolur. Oldukça korkan oyuncumuz seri bir şekilde yüzeye dönmeye karar verir ve bunu yapar. Portala girip yüzeye çıktığında havanın tamamen karardığını ve gece olduğunu fark eder. Uyumak için yatağına giden oyuncumuzun chatinde yakında canavarlar olduğu için uyuyamazsın mesajı çıkar. Uyuyamıyor bu arkadaş. Problemin ne olduğunu anlamak için hani yakında canavarlar var diyor ya, evin etrafını gezeyim, creeper, örümcek, zombi, iskelet ne varsa öldüreyim sonra uyuyayım gibi düşünüyor. Evin etrafında tur atarken tekrar aynı varlığı gören oyuncu o varlıkla uğraşmaması gerektiğini düşünür. Yani <laughs> bir tık kaçıyor bu oyuncu. Yani sabaha kadar maden yapmaya karar veriyor. Hani uyuyamıyor zaten. Çünkü bu varlık etrafta sürekli uyutmuyor bunu. Hani bu varlıktan kaçıp maden yaparak sabaha beklemeye karar veriyor. Dediğim gibi oyundan çıkmıyor. Çünkü bunları bir tık kendi istiyor. Belasını arıyor yani. Gizem avcılığı yapmaya çalışıyor bu arkadaş. Fakat madene yöneldiği anda ekranın altında çıkan şöyle bir yazıyı görür. Bunun İngilizcesi arkadaşlar left behind iki türlü çevrilebilir. Ya geride bırakılmış ya da terk edilmiş gibi çevrilebilir. Yani left behind'ın tam çevirisi şu ikisinden biri olabilir. Geride bırakılmış veya terk edilmiş. Bana kalırsa terk edilmiş çok daha mantıklı geliyor. Çünkü left behind biraz daha terk edilmişe daha yakın İngilizce'de. O yüzden bu yazıyı direktman terk edilmiş gibi anlayabilirsiniz. Yani terk edilmiş yazıyor oyuncunun ekranında. Chat'inde yazmıyor bu arada. Oyuncunun ekranın ortasında yazıyor. Ortasında alt tarafta yazıyor. Terk edilmiş yazıyor. Left behind yazıyor. Left behind. Arkasına bakan oyuncumuz yeniden uzun ve garip görünümlü varlıkla karşılaşır. Bu varlığın kolları vücuduna göre çok uzundur. Aynı zamanda vücudunun her yerinde irili ufaklı ağızlar bulunmaktadır. Bu zaten dediğim gibi ekrana koyacağım. Video boyunca göreceksiniz. Varlık oyuncuya bir kere vurur ve oyuncu anında ölür. Direkt tek atıyor Shadow Ancient oyuncuya.
Oyuncumuz pek çok defa geri doğar ve varlıkla uzun bir savaşa başlar. Ölüyor, geri doğuyor, vuruyor, ok atıyor vesaire falan bir sürü savaşıyor. Hani bir hasar bir hasar vere vere en sonunda oyuncu varlığa bir miktar hasar verdikten sonra varlık birdenbire kaybolur. Dikkat edin, kaybolur. Öldü demiyorum. Oyuncu etrafa bakınırken Shadow Ancient'tan düşen garip bir item fark eder. Şimdi bu hikayenin asıl gizemi burada başlıyor. Normalde hani garip bir varlık gibi, yaratık gibi, canavar gibi gözükse de Shadow Ancient, asıl gizem bu noktada arkadaşlar. Bu item garip isimli parlak bir topa benzemektedir. Bunun görseli de var. Büyük ihtimalle bunu da koyacağım zaten videoya, görürsünüz hepiniz. Bu gibi bir şey, hani garip böyle renkli hareket eden bir top düşüyor. Garip isimli. Hani isminden ben sadece diyar, boyut gibi bir realm yazıyor yani. Onu çıkartabildim. Diğerlerini anlamadım gerçekten. Çok ilginç yani. Shadow Ancient'tan aldı. Yani şöyle. Shadow Ancient'ta bu aga savaşıyor, tamam mı? Shadow Ancient buna tek atıyor. Uzun süre savaşmaya devam ediyorlar. En sonunda Shadow Ancient bir nevi kaçıyor, kayboluyor gibi düşünebilirsiniz. Ve bu item düşüyor. Oyuncu bu itemi alıyor ve kafasını toplamak için evine dönmeye karar veriyor. Daha önceden yaptığı totemin bir portala dönüştüğünü görüyor sonrasında. Evine dönerken bunu fark ediyor arkadaşlar. Yani itemi alıyor, evine dönmeye karar veriyor. Dönerken daha önce yaptığı totem var ya, yani ilk başta böyle parlak bloklardan oluşmuştu, sonra karardı. Daha karanlık bir hal aldı. Bu zaten Shadow Ancient'ı çağıran totemdi. Bu totem bir portala dönüşmüş. Böyle bir olay var. Bu portalın üzerinde Shadow Ancient'tan aldığı topun yerleşebileceği bir boşluk bulunmaktadır. Topu yuvarlak girişe yerleştiren oyuncu beklemeye başlar. Yani cidden çok şüpheli. Yani bence bu noktada bu oyuncunun oyundan çıkması gerekiyordu. Çünkü olaylar daha tehlikeli bir hale gelecek gibi gözüküyor. Çünkü hani tamam totem değişti, hadi yaratık geldi. Zaten bunu istiyordu bu oyuncu. Böyle garip gizemli bir olay yaşamak istiyordu. Bunu araştırmak istiyordu. Fakat hani bu bildiğiniz tuzak ya. Bunu kimse gidip de oraya o topu yerleştirmemesi gerekiyor yani. Bir süre sonra bu topu yerleştiriyor ya. Bu yerleştirdikten sonra biraz bekliyor. Yani bir şey olmuyor. Oyuncu diyor herhalde bir şey olmayacak falan. Fakat farklı bir boyuta ışınlanıyor birdenbire. Bu boyutun da fotoğrafını koyacağım. Garip bloklardan oluşmaktaydı ve neredeyse tamamen karanlıktı. Oyuncu etrafı kolaçan etmeye karar vermişti ki aniden arkasından gelen ayak seslerini fark eder. Arkasını dönen oyuncu Shadow Ancient'ın aslında ölmediğini ve onu buraya çekmek için böyle bir oyun hazırladığını anlar. Çok geçmeden oyuncunun ekranı tamamen kararır ve Minecraft crash verir. Oyuncu dünyasına tekrar girmek istese de kayıt dosyasını bulamaz.
Yani belamı aradım, belamı buldum hikayesi biraz. Gerçekten Shadow Ancient hani bence ilk gördüğü, Nether'da gördüğü anda bir tık korkması gerekiyordu. Çünkü çok normal gözüken bir yaratık değil. Hani bu noktadan sonra oyuncunun karakterine ne oluyor? Oyuncu crash veriyor oyunu fakat bilmiyorum yani bu varlık güçlerini asla göstermiyor. Yani hiçbir şekilde yazılmamış güçlerinin ne oldu. Fakat ben size şu şekilde söyleyebilirim. Yani bu varlık büyük ihtimalle boyutlar arası hareket edebiliyor. Bunun şöyle bir örnekle açıklayabilirim. Benim teorim bu. Bu varlık Code-Man serverında kurbanlar evrenine gidebilir bence. Hani mesela diyelim ki o Codman'in bulunduğu hani ilk videolardaki orman var ya, kızıl havalı böyle gri ağaçlı, kızıl yapraklı ağaçların olduğu orman var ya, hepiniz biliyorsunuzdur zaten, izlemişsinizdir. Oradan bence birdenbire gidip kurbanlar evrenine ışınlanabilir. O daha mor olan tarafa, boyuta. Yani çünkü bu varlık istediği zaman hani bu hikayede de anlayacağımız gibi bu oyuncunun dünyasına gelebiliyor. Oyuncunun dünyasından diğer o portalla geçilen boyuta geçebiliyor. Gerçekten çok ilginç bir güç. Yani direkt ışınlanabiliyor. Bir tık Enderman'in Nether'a ve End'e ışınlanabilen versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Hani Enderman'in daha çok çok daha güçlü hali gibi. Yani sunucular arasında da geçiş yapabildiğini düşünüyorum ben. Çok ilginç bir varlık. Dediğim gibi güçlerini asla tam olarak yazmamışlar. Yani çok gizemli bir varlık. O yüzden çok da kafadan sallamak istemiyorum. Bunlar benim teorilerim. Boyutlar arası hareket edebilmesi falan. Yani çok ilginç dostlar gerçekten. Tip olarak, gerek şey olarak yani baya baya ilginç. Hani Iceman gibi dediğim gibi güçleri tam belli değil. Fakat zaten tipinden de daha gizemli bir şey olduğunu ben tahmin edebiliyordum hikayeyi araştırmadan önce. Yani izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Dediğim gibi 5000 abone limitimiz var. 2200 küsürlerdeyiz şu anda. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü daha çok kişinin önüne çıkartmaya yarıyor bu beğen tuşuna basmak. Ve abone de olabilirsiniz tabii ki. Yorum da yapabilirsiniz. Yorumların hepsini okuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sonraki videoya kadar hoşça kalın dostlar.